Camide biber gazı sıkmışlardı. Fakat kabak kimin başına patladı? Emniyet müdürünün. Ve emniyet müdürünü sizlere dün anlatmıştım. Demiştim ki hem 15 Temmuz hain FETÖ kalkışması sırasında hem de onun öncesinde MİT tırlarının durdurulması olayında ön planda devletin yanında yer alan bir emniyet müdürü demiştim. İşte o bugün Akit'in sürmanşetinde. Akit'e geçelim. Hükümete bir çağrıda bulunuyor Akit gazetesi. 17-20 MİT tırları kumpası ve 15 Temmuz sürecinde hep dik durmuştu. Emniyet Müdürü Zeybek'i etmeyin. Alparslan Kuytul ve ekibinin itikaf ibadeti üzerinden başlattığı fitne girişimi kahraman bir emniyet müdürünün emeklilik talebiyle sonuçlandı. Devlet ve emniyet yıpranmasın diye emekliliğini isteyen Gaziantep Emniyet Müdürü Cengiz Zeybek'e sahip çıkan kamuoyu devlet büyüklerine kahraman müdürümüzü fitnecilere yedirmeyin çağrısında bulundu diyor. İşte şimdi Gaziantep'e gidiyoruz hep beraber.
Bu görüntü İl Emniyet Müdürü'nün istifasını getirdi. Camide biber gazı sıkılmasıyla ilgili olarak Gaziantep Emniyet Müdürü Cengiz Zeybek emekliliğini istedi. 2 Mayıs Pazar günü Alparslan Kuytul'a bağlı Furkan Gönüllüleri grubu Ramazan sonuna kadar itikafta bulunacaklarını söyledi. 3 camideki 76 kişi camiden ayrılmayınca polise haber verildi. Polis de cami içinde biber gazı kullanarak grubu dağıttı. Kuytul ve çok sayıda kişi gözaltına alındı ama polisin cami içinde biber gazı sıkması tepki topladı.
El insaf. Burası işgal altındaki Kudüs mü? Burası Türkiye.
Göz yaşartıcı cihazları kullanmak akla, mantığa, vicdana uygun değil ya.
Valilik olayı provokasyon olarak niteledi. İlgili personelin açığa alındığını duyurdu. Ama İl Emniyet Müdürü de yazılı bir açıklama yaptı. Cengiz Zeybek emekliliğini istediğini duyurdu.
Türk Polis Teşkilatı'nın yıpratılmaması adına emrimdeki personelin bu hatalı eyleminin etik sorumluluğuyla yaklaşık 37 yıldır büyük bir şevk ve her bir meslektaşım gibi özveriyle görev yaptığım Emniyet Teşkilatı'ndan 04.05.2021 günü emekliliğimi istemiş bulunmaktayım.
Bence hükümet de bu emniyet müdürüyle ilgili biraz düşünebilir acaba bunu geri çevirebilir miyiz diye.